BURTİD, e, Bursa Turizmcileri ve İş İnsanları Derneği'nin kısaltmasıdır. Bizim BURTİD olarak misyonumuz sahip olduğu doğal güzellikleri ve tarihi değerleriyle Bursa şehrimizi yurt içinde ve özellikle yurt dışında en güzel şekilde yaşatmak ve tanıtmaktır. Kültür mirasımızın ulusal ve uluslararası sürdürülebilir koruma çabalarını başarıyla yöneten ve şehrimizi turizm alanında yapacağı yeniliklerle adından söz ettiren kuruluş olma vizyonuyla ilişkide bulunduğumuz kurum ve kişilerle de uyum içerisinde çalışarak mevcut düzende daima ileriye dönük adımlar atmayı hedeflemekteyiz. Üyelerimizin daha geniş pazarlara ulaşabilmesi, büyüyebilmesi adına yeni fikirler ve stratejiler geliştirerek bunları hayata geçirmek için harekete geçmeliyiz. Bu bağlamda dernek olarak kamu kurumlarıyla işbirliği içerisinde olarak hedefleyeceğimiz yeni pazarlar, yapacağımız etkinlikler konusunda bilgilendirmeler yaparak hep birlikte gelişmeyi planlıyoruz. Hepimizin de ortak hedefi olarak şehrimize gelen turist sayısını ve pazar çeşitliliğini arttırmak amacıyla neler yapabileceğimize dair yenilikçi fikirler geliştirmek hepimizin görevi, herkesin birlik içerisinde olacağına inancımız tamdır. Şehrimizin güzelliklerini, olanaklarını daha etkili bir şekilde tanıtarak gelen turist sayısını arttırmak, üyelerimizin iş potansiyellerini hep canlı tutmak, yeni pazarlara girmelerini olanak sağlamak da hedeflerimiz arasındadır. Bu sebeple şehrimizi İstanbul'dan günübirlik gelinen bir rota e, anlayışından çıkarak konaklama sayısını yıl içerisine de yayarak arttırmamız gerekmektedir. Harika bir konuma sahip olan Bursa'mız için çevre bölgelerin desteğini de almak adına yenilikçi bir yaklaşımla yeni rotaların oluşturularak düzenli talep edilen tur rotaları oluşturmalıyız. Yenişehir Havalimanı'na Trabzon'da örneği olduğu gibi her gün uçaklar dolusu turistin geldiğini görmek imkansız değil. Sağlık turizmi yapan acenta ve hastaneleri aramızda görmek, olanaklarından yararlanmak, şehrimizi tüm dünyada tanıtmak ve gelen turist sayısını artırmak adına etkili olacaktır. Benim en büyük projem, en büyük hedefim Bursa Yenişehir Havalimanı'nın aktif hale gelmesi. Direkt yurt dışından turistlerin gelmesi. Biz iki bin on dörtte Trabzon'a şube kurduk. Biz Ben iki bin yedide Trabzon'da turizm paketlerini satmaya başladım. Ben Trabzon'da turizm yaparken yani oradaki orada bize yardımcı olacak paydaş bulmakta zorlanıyoruz ama bugün e, Trabzon'da olan e, turizm maalesef Bursa'mızda yok. Yani bölgemizde yok. Dolayısıyla buraya direkt uçuş sağlandığı zaman e, buranın uçuş maliyetleri de düşecek. Buraya gelen turist bizim olacak.
İstanbul'a gelen turist İstanbul'un oluyor maalesef. Buraya kaç gününü veriyor ki? Genelde günübirlik geliyor. Ama buraya gelen Bursa Yenişehir Havalimanı'na inen turist bizim oluyor. Bu da aynı şekilde e, sağlık turizmi yapan hastanelerimiz için de çok büyük avantaj. Bunu ileriki zamanlarda konuşmak için çok fırsat bulacağız. Bununla ilgili bizim çok güzel fikirlerimiz var. Önerilerimiz de olacak. İnşallah gelecekte bunları paylaşacağız.
Sınırsız kaynak yok. Kaynaklarımız sınırlı, efektif kullanacağız. Bunları kullanırken Bursa turizmine en iyi şekilde hizmet edecek noktada bu çalışmaları yapacağız ki sonuçlar da verimli olsun. Biz son üç yıllık süreçte yaptığımız çalışmalardan sonra gördüğümüz en net şey Bursa'da turizmin konaklamayla ilgili eksik kaldığı süreç. İstanbul'a yakın olmak bir taraftan avantajken diğer taraftan da yine bir dezavantaj olarak karşımıza çıktı. Alt başlıklarına baktığımızda bunları güçlendirerek alternatif turizm seçenekleriyle bu süreci daha sağlıklı hale getirmeye çalışıyoruz. Kısa bir süre önce Bursa'da bir gastronomi festivali düzenledik. Aşçılar Derneğimizin, ilgili turizm derneklerimizin hepsinin katılımıyla yaklaşık beş yüz yirmi bin kişinin katıldığı ve orada bulunan firmaların yaklaşık seksen dört ticari firmamız vardı gastronomi üzerine restoran olarak yirmi üç milyon liradan fazla ciro yaptığı, tanıtımlarını yaptığı güzel bir etkinlik oldu. Gastronomide turizmin ciddi bir paydası baktığımız zaman. Yine Orhaneli'de bir taraftan rafting yapmaya başladık. Yaptığımız tanıtım programında gittiğimde gördüm ki uzak doğudan bile misafirlerin ağırlanmaya başladığı bir süreç olmuş. Bu alternatifleri çoğaltarak bir taraftan Karanlık Gökyüzü Parkı ayrı devam ediyor akreditasyonu. Bir taraftan dalışla ilgili Mudanya tarafında bir çalışma devam ediyor. Öbür taraftan gastronomi ile ilgili destekler devam ediyor. En nihayetinde temel amacımız da Bursa'daki turizm sürecinin daha sağlıklı işler hale gelmesi, konaklama sayılarının artması, turizmde destinasyon çeşitliliğinin sağlanması. İşte bu noktada bu dernek, sivil toplum kuruluşu da anladığım kadarıyla bu temel ilkeler üzerinde kurulmuş. Allah heyecanınızı, gayretinizi daim etsin diyorum. İnşallah taşın altına ne kadar fazla paydaş elini koyarsa o kadar güzel ve başarılı sonuçlar alırız diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Biz Büyükşehir Belediyesi ve Bursa Kültür Turizm Tanıtma Birliği olarak her konuda, her zamanda olduğu gibi sizlerle birlikte yol alacağımızı taahhüt ediyoruz.